Avrupa'daki çıplaklık özgürlüğü sandığımız gibi bir mutluluk getirmiş mi yoksa getirmemiş mi? Bu hususta milyonlarca kurullar ve milyonlarca federasyonlar var kıymetli kardeşlerim. Çıplaklık ve cinsel özgürlüğü en yaygın olduğu ülkeler aynı zamanda depresyon, intihar ve yalnızlık gibi oranların en yüksek olduğu yerlerdendir. Bunları biraz araştıralım, biraz bunları görelim ve gösterelim. Norveç, İsveç, Almanya hepsinde aynı manzara biliyor musunuz? Ve oradaki haberlere bakalım, oradaki medyayı takip edelim. Çünkü insanın ruhu sadece beden özgürlüğüyle tatmin olmaz kardeşlerim. Ruh mahremiyetle huzur bulur. Açınmakla değil ve edep insanı insan yapan büyük bir zırhtır. Kıymetli kardeşlerim, bizler çıplak doğarız ama örtünerek büyürüz. Çünkü olgunlaşmak kendi sınırlarını bilmektir. Olgunlaşmak hür bir şekilde her istediğimi yaparım demek değildir. Edep bizi hayvandan ayıran ipince bir çizgidir. Bugün özgürlük diye savunuyoruz ama acaba bu gerçekten özgürlük mü?